Nereye yolladın oğlunu? Bu işten böyle kaçacağını mı sanıyorsun?
Ne yapıyorsun be? Saçmalama.
Oğlun benim paramla keyfini sürüyor. Onu bulacağımı biliyorsun değil mi?
Merdivenlerden yuvarlanmak da aklını başına getirmemiş senin. Hala bu eve gelecek kadar cesursun.
Çünkü hakkım olanı istiyorum.
Hakkını mı? Hakkın olanı. Boşuna hayal kuruyorsun.
O parayı senden alacağım.
Derdinin para olmadığını ikimiz de iyi biliyoruz değil mi? Oğluma nasıl baktığını görmedin mi sanıyorsun? Aklın sıra onunla işbirliği yapıp onun gözüne gireceksin. Ama planın tutmayacak.
Göreceğiz bakalım. Sen beni bu evde kabullensen iyi olur.
Hazal, bir sorun mu var?
Ee, yok Azime Hanım. Biz gayet iyiyiz.
Güzel, ben çıkıyorum. Gözüm arkada kalmayacak demek.
İyi günler.
Ne bu böyle?
Acıktım dedin ya. Makarna.
Bir salça falan koysaydın keşke ya.
Vardı biz mi koymadık?
Ben yemem bunu.
Dedemin zehirlendiği tavukların kemikleri var. Yer misin? Aa ya da Murat. O da servisini arayalım. Şimdi biz balayındayız ya. Böyle çilek, şampanya, mumlar falan getirsinler.
Şu anda burası dünyadaki en lüks otelden daha güzel benim için. Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü içinde sen varsın. Hadi ben gideyim yiyecek bir şeyler alayım. Sen de yeme şunu. Yuh ya, yine arıyor bak. Ben yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Bir daha seni aramayacak demedim mi ben?
Benim suçum mu? Neden atıyorsun telefonumu? Allah'ım ya.
Bana bak, ver şunu. Hayat bak, ver şunu dedim, öfkeleniyorum şu anda.
Çok da umurumdaydı. Yapmadığın şey sanki.
Hayat, ver şunu, kıracağım o telefonu. Arayamayacak bir daha seni.
Ben gidiyorum ya. Seninle kalan da kabahat.
Lan gidersen git be. Aa, zaten işin gücün kaçmak.
Ben kaçmıyorum. Sadece kavga etmekten bıktım.
Ben de bıktım. Git, ben burada kafamı dinleyeceğim. Oh, kadın dırdır da yok, mis.
Sen çamur mu attın bana?
Evet, attım. Hatta bak bir tane daha atıyorum.
Hayat sakın. Ha. Demek öyle ha? Ha? Ah, ah.
Bana bunu yapmayacaktın.
Dur, dur sakın. Bana bak. Seni son kez uyarıyorum. Karım falan dinlemem, canını yakarım. Sakın.
Yedim oğlum seni.
Hayat, hayat, ha, hayat dur. Hayat, hayat durur musun? Hay, hayat dur. Ah, ah. Hayat.
Ya yeter ama ya, ya yeter ya, yeter.
Ee, ulan sana yeter asıl ne? Eh, eh,
Ne biçim evlilik bu ya? Nasıl? Ne biçim evlilik bu?
Asıl sana ne biçim evlilik bu? Ben bu evlilik için neler yaptım sen biliyor musun?
Asıl ben neler yaptım he? Neler çektim, çekmedim, çile kalmadı.
Ben de ne yalanlar duydum bu ilişkide sen biliyor musun? Ha?
Hala yalan diyor lan. Ah! Hep yalan, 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 yalan.
İncelik, incelik üstüne başladım ben böyle işe ha? Ha? Sürekli böyle şeyler. Ben uğraşmak zorunda mıyım ha senle? Ha? Ha?
Bıktım senden, gerçekten bıktım.
Ah,
İyisin baba maşallah ha?
Emine, bu Azime Hanım seni de aramadı değil mi? Ya insan bir merak eder de sorar.
Aradı baba. Ben iyi, rahatı keyfi yerinde dedim.
Hı. Beni niye aramadı?
Bilmiyorum.
Baktım. Buyurun, buyurun.
Aa. Hoş geldiniz Azime Hanımcığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Sağ olun, buyurun, buyurun şöyle buyurun.
Nasılsınız Haşmet Bey, iyi misiniz?
Hiç iyi değilim. Çok hastayım ben, çok.
Baba daha şimdi iyiydin kahveni.
Emine, konuşmadan kahveni iç, soğuyacak. Benim kahve içecek halim mi var?
Ah. Neyse, Allah korumuş sizi. Bir daha böyle ortadan kaybolmayın lütfen.
Üzüldün mü?
Üzüldüm tabii.
Bu üzüntü acımaktan olmasın.
Ah, ne demek şimdi bu?
Öyle söyledim işte.
Ee, tatlı getirdim. Haşmet Bey sever Laz böreği.
Zahmet etmişsiniz Azime Hanımcığım.
Onu bile yiyesim yoktur.
Şu halime bak. Bir çamurda debelenmediğim kalmıştı. Yani hayat bir kere de şaşırt beni. Bu ne şimdi burada böyle?
E, dövmeyi kabul etmedin. Ben de bütün gece senin suratını göremezdim.
Yalnız var ya, iyi ki atmışım o çamuru sana.
Bakışlarını üzerimden çeker misin?
Mümkün değil, çekemem.
Ama bu çarşaf bunun için var.
Ama soba diğer tarafta kaldı. Yemekler de bu tarafta. İstersen barışalım.
Hadi ya. Güvensiz şey. Hayır.
E sana komşu geleyim.
Ha, çok komiksin sen ya.
İyi ne yapayım ben de elimi yüzümü yıkayayım yani.
Zor yıkarsın. Elektrikler yok.
Mum var. Yani sonuçta sular var değil mi?